Siz neden seçtiniz zamanında psikolojiyi?
Ya doğrusunu söylemek gerekirse psikoloji
Rekabet de çok. 12.000 kişi giriyor bu sene.
evet çok.
Şimdi ben mezun olana kadar, bu sene girmiş olsam mezun olana kadar 12.000 çarpı. Hocam şimdi ne kadar kazanıyor psikologlar?
Ya tabii ki hani çalışma alanı tabii ki tabii ki 48.
Akıllardaki soru o. 12.000 çarpı 4 48.000, yani yaklaşık 50.000 kişi yeni mezun sektörde veya işte.
Mesela sosyolojiye giriş dersinde Anthony Giddens'ın o kocaman sosyoloji kitabı okutulursa çok daha kalın. Ama
Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Şimdi bu videoda Şahin Hocam'la beraberiz. Şahin Hocam psikoloji bölümümüzde araştırma görevlisi. Kütüphanede olduğumuz için biraz sessiz çekiyorum videoyu şimdi. Psikoloji bölümünü sizin için biraz araştırdım. Türkiye'de 346 tane psikoloji kodu var tercih yapabileceğiniz. 59 tane devlet üniversitesinde, 14 tane Kıbrıs'ta, 63 tane vakıf üniversitesinde var. Ve her sene yaklaşık 12.000 öğrenci psikoloji bölümüne kabul ediliyor Türkiye'de. Bunlardan 192 tanesi, bu 346 kodun 192 tanesi Türkçe, %30 İngilizce olarak 22 tane var. 132 tane de arkadaşlar İngilizce program var. Şimdi şöyle yapacağız. Hocam hoş geldin tekrar.
merhaba Kaan Hocam, hoş bulduk.
Şahin hocama sizin merak ettiğiniz, benim merak ettiğim soruları hazırladım. Şöyle birkaç sayfalık sorumuz var. Bunları hocama soracağım. Hocam şimdi muhtemelen sen de bir eşit ağırlık öğrencisiydin.
Evet, doğrudur.
Bir klasik işte hukuk, psikoloji, pdr derken liseyi nerede okumuştun zamanında?
Ben liseyi Kocaeli'de, İzmit'te Şehit Özcan Kaan Anadolu Öğretmen Lisesi'nde okudum.
Yıllar önce.
Evet, bildiğim kadarıyla son öğretmen lisesi mezunlarından birisiyim çünkü artık öğretmen liseleri yok.
Süper.
Bir eşit ağırlık öğrencisiydim dediğiniz gibi lisede.
Kaç bin sıralama yapmıştın hocam?
Ben üniversite sınavına girdiğim yıl psikoloji bölümü Türkçe matematik 3 puan türünden öğrenci alıyordu.
Hı hı.
Benim sıralamam da 25 bindi.
Şimdi üniversitemizde araştırma görevlisi olarak çalışıyorsunuz.
Doğrudur.
Bu şu demek, yani öğrenciler var, akademisyenler var, bir de araştırma görevlileri var. Bu bölümün bilimine kendini adayanlar, bölümle ilgili araştırmalar yapanlar, öğrenciyle akademisyen arasındaki köprü.
Doğrudur.
Yani öğrencilerin hemen hemen bütün işleri sizden geçiyor. Yani öğrenci duygularını en iyi anlayan, psikoloji öğrencilerin çilelerini, mutluluklarını onlarla yaşayan görevdesiniz.
Estağfurullah.
Siz neden seçtiniz zamanında psikolojiyi?
Ya doğrusunu söylemek gerekirse lise öğrencisi olmakla üniversite öğrencisi olmak birbirine çok benzeyen şeyler değiller Kaan Bey. Yani lisede çok daha katı, çok fazla dersten sorumlu olduğunuz, hatta lise 1'de aslında alanınız da olmayan derslerden sorumlu olduğunuz müfredatların gereklerini yerine getirmek zorundasınız ve açıkçası insan lisedeyken gerçekten kendisinin ne istediğine çok kolaylıkla kanaat getiremeyebiliyor. Yani ben öğrenciyken ne istediğimi düşünecek çok vaktim yoktu açıkçası. Yani hani en azından öyle hatırlıyorum ama Yani bir sosyal bilimci olmak benim liseden değil belki ortaokuldan beri istediğim bir şeydi. Hatta belki psikoloji değil tarih, coğrafya ya da edebiyat gibi bir bölüm okumak da benim tercih edebileceğim bir şey olurdu. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ama daha sonrasında bir öğretmen lisesi de olduğumuz için ve eğitim psikolojisi gibi dersler de aldığımız için aslında psikoloji benim tamamen yabancı olduğum bir alan değildi. Ve de biraz düşünüp taşındıktan sonra işte lisansüstü imkanlarını, o dönemin koşullarına göre iş bulma imkanlarını değerlendirdikten sonra psikoloji okumaya karar verdim.
Şimdi öğrenciler arasında şöyle oluyor genelde. Ya sen arkadaşlarını çok iyi dinliyorsun. İşte sen onların Güzin ablası gibisin. İşte sen psikoloji seç tarzında yaklaşan çok öğrenci var.
Doğru. Doğru.
Bu aslında biraz ağır bir bölüm, akademik bir bölüm. Şimdi lisede belli başlı derslerimiz var, küçük küçük kitaplarımız var, üniversite sınavı var derken psikoloji bölümüne geçince yabancı makaleler, büyük ağır kitaplar, bunlar zor muydu yani? Psikoloji okumak nasıl bir duyguydu?
Yani öncelikle şunu belki söylemek lazım. Her ne kadar tabii ki insanların mesleki kaygıları olduğu çok açık. Dolayısıyla psikolojinin klinik psikolojiden ibaret bir alanmışçasına tahayyül edilmesinde şaşılacak bir şey yok. Ama öyle değil. Dolayısıyla o kitapların büyüklüğü, hacimleri ya da derslerin ağırlığı, eğer yani ilginiz varsa bu bölüme ya da bu bölümün ilişkili olduğu diğer özellikle sosyal bilimler disiplinlerine, doğrusunu söylemek gerekirse ben sizi çok da zorlayacak, çok ağır gelecek ya da bunaltacak bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Tabii ki üniversitede öğrenci olma pratiğine aşina olmak bir süreç. Çünkü hani lisedeyken, ortaokuldayken siz size sunulan şeyi öğrenmek ve size sunulduğu şekilde geri üretmek, yani sınavda geri üretmek durumundasınız. Üniversite tam olarak böyle bir yer değil. Her ne kadar buna benzer yanları olsa da siz bu geri üretimi gerçekleştirirken artık kendi eğilimleriniz, ilgi alanlarınız, becerilerinizi biraz daha işin içerisine katabiliyorsunuz. Bence onlar süreci biraz daha eğlenceli kılan şeyler.
Peki mezun olana kadar kaç ders görüyor psikologlar?
Yani çalıştığım üniversite hakkında konuşabilirim. Çünkü üniversiteler arasındaki müfredatlar bazen radikal olarak da olsa ufak tefek değişiklikler gösterebilirler. Dönemde biz örneğin 6 ders sunuyoruz öğrencilere.
Hı hı.
Bu derslerin türleri veya geldikleri havuzlar tabii ki sınıflarına göre değişebiliyor öğrencilerin.
Hı hı. Hı hı.
Ben öğrenciyken 7 ders alıyordum mesela. Çok büyük bir farklılık değil.
Hı hı.
Az önce saydığınız kodlardan öğrencilerin tercih edeceği bütün okullar biliyorsunuz ki Bologna sürecine tabiler. Ne demek Bologna süreci? Yani işte Avrupa Birliği standartları gereği bir üniversitenin sunuyor olduğu diplomanın yurt dışında geçerliliğinin olması. Yani demek bu şu anlama gelmesin hemen hızlıca. Hani işte bu mesleğinizi hemen o ülkede icra edebilirsiniz. O iş biraz daha yasal mevzuatla ilişkili tabii ki ister istemez ama her öğrenci 240 AKTS'lik iş yükünü tamamlamak zorunda.
Hı hı.
İşte bu bizim okulumuzda yaklaşık 40, Bir gibi bir ders sayısına tekabül ediyor.
Hı hı. Bizde çünkü son dönemde staj var.
Evet, 8. yıl bizde 70 iş günü boyunca öğrencinin iş başında mesleki uygulamalar kapsamında staj veya pratik şeyini gerektiriyor öğretmeni.
Hı hı. Peki birinci sınıf nasıl bir sınıf? Matematik var mı mesela? O işte eşit ağırlıkçılar hani sevmediği matematik var mı?
Ya şöyle, birinci sınıf psikoloji müfredatlarına genelde
Geldiniz, hoş geldiniz yani. Psikolojiye hoş geldiniz çocuklar, ilk gün bugün veya ilk dönem bu dönem. Birinci sınıfta biz neler yapacağız? Nasıl bir birinci sınıf bizi bekliyor?
yani
Böyle şöyle kocaman bir kitap alalım şöyle. İşte kız öğrenciler hani şöyle böyle mi olacak yani?
evet. Ya bundan daha kalın olabilir tabii ki. Belki bilmiyorum, biraz daha böyle ya da daha kalın. Mesela sosyolojiye giriş dersinde Anthony Giddens'ın o kocaman sosyoloji kitabı okutulursa çok daha kalın.
<laughs>
Ama yani şöyle, öğrencinin sosyolojiye giriş, felsefe, psikolojiye giriş ve işte örneğin bizim müfredatımızda ikinci dönemde temel istatistik, antropoloji ve araştırma yöntemleri gibi hem kendi disiplinine yani psikolojiye bu doğrultuda hem de bu disiplinin beraber çalıştığı diğer disiplinlere sosyoloji, felsefe gibi aşina olduğu sınıftır.
Hangi dersler var yani aslında birinci sınıfta? Hı hı.
Yani bir hazırlık sınıfı gibi düşünülebilir. Lise 1'e benziyor aslında çoğu üniversite.
İkinci sınıfta peki?
İkinci sınıf en azından tabii ki yine kendi müfredatımız çerçevesinde konuşabilirim ama ikinci sınıf öğrencinin henüz seçmeli derslerle şekillendirebildiği bir sınıf değildir. Yine biz zorunlu dersleri sunarız yani çok büyük bir oranda bir dersi dışında.
Hı hı.
Ama gelişim psikolojisi gibi, sosyal psikoloji gibi, öğrenme psikolojisi gibi, fizyolojik psikoloji gibi.
Sınavları zor mu bunların?
Yani şimdi siz de biliyorsunuz, takdir edersiniz ki işte hocadan hocaya çok değişir bir dersin sunulma biçimi.
Evet.
Ama tabii ki kolay olmayabilir, çok zor olabilir yani insanın yaka silkmesini gerektirebilir. Bazen de çok kolay olur. Yani hocaya bağlı biraz.
Evet. Üçüncü sınıfa geldik.
Artık biz
Veri analizi dersleri falan var mı burada?
yani şöyle, veri analizi derken hani eğer veriden anladığımız şey örneğin bugün sosyal bilimler alanında kullanılan büyük veri ve onun analizi gibi şeylerse doğrudan sunduğumuz alan seçmeli ders yok ama hani üniversitenin sunduğu genel seçmeli havuz ve diğer bölümlerden sundukları dersler kapsamında tabii öğrencinin veri bilimine ilgisi varsa bir ders seçebilir.
Hı hı. Hı hı. Sonra 3'te bitiyor. Dördüncü sınıfta artık yoğunluklu olarak seçmeli dersleri seçiyor öğrenci.
Üçte de öyle aslında. Üçte de artık biraz daha böyle adli psikoloji gibi örneğin ya da psikolojik testler değerlendirme ya da çocuk ergen suçluluğu gibi çeşitli alanlarda dersler seçmeye başlıyor öğrenci. Dörtte de aslında bu devam ediyor. Üçle birlikte öğrenci artık kendi müfredatını kendisi şekillendiriyor.
Peki. Okulu bitirdik. 4 seneyi güzelce okuduk. Diplomamızı aldık. Almadan önce seçmeli derslerle kariyerimizi bir şekillendirdik.
Hı.
Bizi nasıl bir kariyer bekliyor? Bu işte para var mı? Yeni mezun psikolog rahat iş bulabilir mi? Nerelerde çalışır? Umduğu gibi para kazanabilir mi?
Rekabet de çok.
Psikoloji,
12 bin kişi giriyor bu sene.
evet çok.
Şimdi ben mezun olana kadar, bu sene girmiş olsam mezun olana kadar 12 bin çarpı 4 48 bin.
48 bin.
Yani yaklaşık 50 bin kişi yeni mezun sektörde veya işte 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl tecrübesi olaraktan. Bir de halihazırda çalışanlar da var.
Hmm.
Bu kadar psikoloğa ihtiyaç var mı?
Ya ihtiyaç var mı yok mu bunun analizi, yani bu rakamlar tabii ki hani biraz şey beni aşar doğrusu, hani bu kadar psikoloğa ihtiyaç var mı sorusunu, yani mesela şu, çünkü bu biraz arz talep meselesidir.
Hı hı.
İhtiyaç yaratırsanız birden ihtiyaç olduğu ortaya çıkabilir. Örnek veriyorum ki X türünden kurumlarda bir meslek grubunun çalışmasını birden zorunlu kılarsınız.
Hı hı.
Artık o mesleğe ihtiyaç vardır. Hani bu tıpkı iş güvenliği eğitiminin geçiş süreci gibiydi.
Hı hı.
Hani hatırlarsınız. Tabii ki yani psikoloji bölümü okuyacak bir öğrenci şunu bilmeli. Diğer mezunlardan kendisini farklılaştırmak istiyorsa bir lisansüstü programı tamamlamak zorunda. Yani yüksek lisans yapmak zorunda aslına bakacak olursanız.
Hı hı.
Genelde bu klinik psikoloji oluyor. Öğrenciler bunu tercih ediyor. Bunun maddi gerekçeleri var. Niçin? Çünkü daha fazla istihdam olanağı olabileceğini düşünüyorlar ya da bazı öğrenciler çeşitli koşulları sağlayarak bu doğrudan açabilecekleri anlamına gelmiyor. Bu da buraya bir şerh düşmek lazım ama kendi işte psikolojik danışmanlık merkezlerini ve benzerlerini açarak çalışmak istiyorlar ve klinik psikolog olmak istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesele şu ki bu alana çok fazla talep var. Dolayısıyla girmesi de artık klinik psikoloji programlarına kolay değil. Her okul maksimum 15 öğrenci alabiliyor ve çok iyi bir puanla mezun olsanız bile hatırı sayılır bir ALES puanı almanız gerekir. Bazen yabancı dil puanı da almanız gerekir. Okulun istedikleri değişebilir.
Tabii.
O yüzden zor. Yani eğitiminizi gelire dönüştürmek kaygısını maalesef ki eğer psikoloji okuyacaksanız daima taşımalısınız. Çünkü çok fazla mezun oluyor ama bu demek değildir ki umutsuz olmanız.
Ne? Evet, telefon hafızası doldu. Bir şeyler sildim, tekrar geldik. Hocam şimdi ne kadar kazanıyor psikologlar?
Ya tabii ki hani çalışma alanı tabii ki çok da haklılar bunu sormakta yani.
Akıllardaki soru o hocam.
Çok fazla öğrenci sınava giriyor. Bu insanlar yarın hepsi meslek sahibi olacaklar. Yani asgari ücretle başlar bu skala. Çünkü maalesef bir psikolog olarak asgari ücretle çalışmanız gereken kurum kuruluşlar olabilirler. Ve örneğin mesela endüstri ve örgüt psikoloğu olmak gibi özel şirketlerde çalışan bir görevliyseniz bu maaş çalıştığınız şirketin politikası nispetinde artabilir ve değişebilir. Hani üst sınır veremiyorum.
Çok kısa bir şey söyleyeyim. Özel sektör var, bir de devlet var. Devlette çalışanların maaşları ne kadar 3 aşağı 5 yukarı?
Memur oluyorlar. Yani sonuç olarak çeşitli devlet kurumlarında işte Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda çalışabilirler veya adli tıp Personeli olarak çalışabilirler ama bu noktada da maaşları işte ya, evet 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 evet.
Hı hı. Hı hı. Adliyelerde çalışabilir, hapishanede çalışabilir, belediyede çalışabilir. Çok devlet kurumu var aslında çalışabileceği.
Aynen tabii ki yani şey formasyon süreçleri tabii ki son yıllarda biraz daha karmaşık hale geldi. Önce bir iptal oldu sonra geri geldi. Hani son durumunu maalesef haberdar değilim ama sonuçta memur olduklarında da memurlar için belirlenen maaş neyse kıdemlerine göre bu maaşı kazanırlar.
Kendi işini yapabiliyor mu?
Yani eğer bir yer açmak arzusu içerisindeyse genelde öğrenciler böyle adlandırıyor yer açmak.
Yer açma.
Şey tabii ki yani evet, yani buna ya bir aile danışmanlığı merkezi açabiliyorlar eğer aile danışmanlığı eğitimi alırsalar.
Psikoloji okuyup yer açacağım hocam. <laughs> Nasıl yapacağız bunu?
Bu hani ayrıca özel olarak aldığınız bir eğitim, hani lisans eğitiminize dahil olan bir şey değil.
Sertifika alıyorlar.
Sertifika alıyorlar ve açabiliyorlar diyebiliyorum. Ama tabii ki bunlar hani şunu şu şerhe düşelim. Hani bunların mevzuatlarının iyi araştırılması lazım. Hani biz burada ben böyle açabilir deyip konuyu kapatmış olmayayım.
Hı hı.
Kendi kliniklerini tırnak içerisinde açmak gibi bir arzuları varsa da o zaman açtıkları kurum bir sağlık kurumu olacağı için birincisi benim bildiğim kadarıyla bir psikiyatristin imza yetkisi bulunması zorunlu o kurumu açabilmeleri için. Benim bildiğim kadarıyla mazur görün eksikliğimi. Ve de yani bu psikiyatrist olmadan bu kurumu işletemiyor ve tabii ki bu kurumun karşılaması gereken bazı işte kurumların işte zorunluluklar var, işte sağlıkla ilgili merdiven sayısından tutun da oda sayısı vesaire gibi bunları karşılamanız lazım.
Hı hı. Klinik psikolog yüksek lisansı da yapmış olması gerekiyor.
Onu yani hani onu tabii ki yapması gerekiyor sonuçta çünkü hani bir klinik psikoloji, psikoterapi merkezi açıyor diyelim ya da.
O en basit şartı zaten. Hı hı. Tamam. Bir
Bugünün koşullarında tabii ki şu anda hani şu anda bir öneri olarak sunulan bir meslek yasamız var. Bu yasanın olduğu gibi önerildiği haliyle geçeceği anlamına gelmiyor. Oldukça en azından görüldüğü kadarıyla kapsamlı ve çeşitli açılardan da eleştiriler alan bir yasa.
hı hı.
Aslında hem Türk Psikologlar Derneği hem de pdr Derneği tarafından.
Hı hı. Bir heh.
Ama bir yasa da gündemde bu arada.
Bir derneğiniz var yani. Bir psikologları bir arada tutan, ondan sonra sizi savunan
Tabii ki. Hmm. Yani meslek odası statüsünde olmadığını biliyorum.
meslek.
Ben yanılıyor olabilirim yine ama bir derneğimiz tabii ki var yani.
Hı hı. Hı hı. O zaman tekrar başa dönelim. Eşit ağırlık öğrencilerine psikoloji okumalarını önerir misiniz?
Şöyle, şunun farkındayım. Bir insanın bugünün koşullarında ilerideki gelir durumunu hesaba katmadan bir bölüm okuması imkansız. Ve çok fazla psikoloji mezunu olacağını da biliyoruz. O yüzden hani bölümü bitirip bir şey yapabileceğinize inancınız varsa şunu söylemeliyim, yani kendinizi geliştirmenin her yolunu denemelisiniz. Bu sadece lisansüstü eğitimli olmak zorunda değil. Ne bileyim işte Avrupa Birliği projelerine dahil olabilirsiniz. İlginç tırnak içerisinde kurumlarda staj tecrübesine sahip olabilirsiniz. Biraz da uzmanlaşmak istediğiniz alana göre. Tabii ki psikoloji okumalarını tavsiye ederim. Belki bir sosyal bilimci olarak üniversitede çalışacaklardır ve bunu bilmek gerçekten çok heyecan verici kendi adıma.
Ama yani eğer bir psikoloji öğrencisi oldularsa oldukları gün bunların planlarını yapmaya başlamaları lazım.
İşte üniversite 1'de kariyeri planını oturtması lazım.
Evet, hatta keşke, yani biliyorum biraz ütopik, hani mazur görsün beni öğrenci adaylarımız ama hani daha liseden mezun olmadan 3 aşağı 5 yukarı bunun araştırmasını yapmaları onlar için iyi olur. Ama tabii ki tavsiye ederim yani hani etmiyorum desem çok şey olur, komik olur.
Anladım. Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şu anda ne zaman? 2 Mayıs. Yaz dönemine daha var. Yazın tercih döneminde bir video daha yaparız.
Evet. Olur.
O zaman daha çok puanları, sıralamaları konuşuruz.
O sizin uzmanlık alanınız ama tabii ben de anladığım kadarıyla konuşurum.
Gelen <laughs> öğrencilere göre tekrar haberleşiriz.
Bildiğim kadarıyla.
Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun.
Başarılar herkese.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Başarılar arkadaşlar.